Yüceltmeye çalışacağıma,
Yüceltmeye ve yüceltmeye çalışacağıma,
namusum ve şerefim üzerine and içerim.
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 Evet arkadaşlar, keplerimizi atmayalım lütfen. Bugün bizlerle bu sunum içinde bizlere yardımcı olan arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın Rektörüm. Evet. Beklenen o an geldi. Keplerimizi atmak için hazır mıyız? Hazır mıyız? Hep birlikte sayıyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi!